Mardin'deki Cin Düğünü. Yıllar yıllar önce, Mardin'in etrafındaki bir köyde yaşayan Ahmet adında bir adam vardı. Ahmet, kendi halinde, mütevazi bir çiftçiydi. Günlerini tarlasında çalışarak geçirir, geceleri ise köy kahvesinde dostlarıyla vakit geçirirdi. Köyün etrafındaki dağlık alanlar, kayalıklar ve tenha yollarla doluydu. Bu yollar, köylüler tarafından pek kullanılmazdı, özellikle de geceleri. Çünkü herkes bilirdi ki, bu tenhalarda yalnızca insanlar değil, cinler de yaşardı. Ahmet bu tür hikayelere pek inanmazdı. Cinlerle ilgili köyde anlatılan hikayeleri dinler ama bunların sadece insanları korkutmak için uydurulduğunu düşünürdü. Ancak bir gece, onun hayatını değiştirecek bir olay yaşandı. O akşam Ahmet, köydeki bir arkadaşını ziyaretten dönüyordu. Yolu uzatmak yerine, daha kısa olan dağ yolunu kullanmaya karar verdi. Gecenin karanlığı her yanı kaplamış, köy ışıkları uzakta kalmıştı. Yolu takip ederken birden uzaktan gelen müzik seslerini duydu. Fısıldayan rüzgarın arasında beliren bu ses, o kadar güzel ve çekiciydi ki, Ahmet'in dikkatini çekti. Zurnaların ve davulların yankısı, kulağına tatlı bir ezgi gibi geldi. İçgüdüsel olarak adımlarını hızlandırdı, sesin kaynağına doğru yürümeye başladı. Ahmet, seslerin kaynağına doğru ilerledikçe, ay ışığı altında bir düğün alanı gördü. Bir tepenin yamacında, etrafı ışıklarla aydınlatılmış geniş bir alan vardı. İnsanlar gülüp eğleniyor, dans ediyor, şarkılar söylüyordu. Herkes şık kıyafetler giymiş, neşe içinde vakit geçiriyordu. Ahmet, kendi köyünde böyle büyük bir düğünün yapılmadığını biliyordu. Ama bu kadar kalabalık ve neşeli bir topluluğun burada ne işi olduğunu anlamadı. Bir an için durup düşündü ama sonra kendini müziğin büyüsüne kaptırdı. "Düğünlere her zaman açığım," dedi kendi kendine gülerek ve kalabalığa doğru ilerledi. Oradakiler onu hemen fark ettiler ve büyük bir misafirperverlikle karşıladılar. Ahmet, şaşkınlıkla kimseyi tanınmadığını fark etti ama herkes onu tanıyor gibi davranıyordu. Yabancılar, ona yemekler ikram etti, en güzel yerlerde oturttular ve dans etmeye davet ettiler. Ahmet başta çekingen davransa da, ortamın cazibesine kapıldı ve kendini eğlenceye bıraktı. O gece hayatında hiç bu kadar keyifli vakit geçirmemişti. Ancak gecenin ilerleyen saatlerinde garip olaylar olmaya başladı. Ahmet'in karşısına çıkan insanlar, ona göz kırparak anlamadıkları bir dilde konuşuyor, şarkılar söylüyorlardı. Başta bu tuhaf dile aldırış etmedi. Ancak kısa süre sonra, etrafındaki kişilerin yüzlerinde bir tuhaflık sezdi. Bazılarının gözleri olması gerekenden daha parlak, derileri ise ay ışığında neredeyse şeffaf görünüyordu. O an içini bir huzursuzluk kapladı. Yavaş yavaş, bu düğünün hiç de sıradan bir düğün olmadığını anlamaya başladı. Tam bu esnada, düğün alanının ortasında büyük, siyah bir at belirdi.
Bu at o kadar büyüktü ki, adeta bir varlığın değil de bir gölgenin sureti gibiydi. Atın üzerinde, siyah cübbeli bir adam vardı. Ahmet, bu adamın gözlerinin olmadığını fark etti. Göz çukurları tamamen boştu. O sırada çevredeki herkes sessizliğe büründü. Herkes bu esrarengiz figüre doğru eğildi. Ahmet ne yapacağını bilemedi ve birdenbire sırtında bir el hissetti. Yanında duran yaşlı bir adam ona doğru eğildi ve fısıldadı. Sen yanlış bir yere geldin evlat. Bu düğün, insanların değil, cinlerin düğünü. Ahmet'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Tüyleri diken diken olmuştu. Etrafına tekrar baktığında, gördüğü her şey bir anda bulanıklaştı. İnsan sandığı varlıkların aslında cinler olduğunu fark etti. Yüzleri normal insan yüzlerinden çok uzaktı. Gözleri parlıyor, elleri ise neredeyse pençelere dönüşmüştü. Aniden korkuya kapıldı ve kaçmaya çalıştı. Ancak adım atamıyordu. Sanki ayakları yere yapışmıştı. Herkesin bakışları ona çevrildi. Cinler ona doğru yaklaştı ve gülümsemeye başladılar. Ahmet tam kaçmaya çalışırken, o siyah atlı adam ona doğru yaklaşıp konuşmaya başladı. Sesi derin ve yankılıydı. Sen bizim misafirimizsin, Ahmet. Bizi eğlendirdin, şimdi sıra bizde. Seninle bir anlaşma yapalım. Ahmet ne olduğunu anlamadan, cinler ona tuhaf bir sözleşme sundu. Eğer bu anlaşmayı kabul ederse, istediği her şeye sahip olacağını, ama kabul etmezse hayatının alt üst olacağını söylediler. Ahmet korkuyla titreyerek sözleşmeyi imzaladı. Çünkü başka bir seçeneği yoktu. Cinler onu serbest bıraktı ve düğün aniden sona erdi. Ahmet kendini karanlık bir yolda tek başına buldu, düğün alanı tamamen yok olmuştu. O günden sonra Ahmet'in hayatı değişti. İlk başta her şey yolundaymış gibi görünüyordu. Cinlerle yaptığı anlaşma sayesinde kısa sürede zengin oldu, tarlası bereketlendi, evine bolluk geldi. Ama zamanla, bu zenginlikler onun başına bela olmaya başladı. Köydeki insanlar onunla konuşmaz oldu, dostları ondan uzaklaştı. Geceleri kabuslar görmeye başladı, her yerde o siyah atlı adamı görüyordu. Ahmet'in hayatı gitgide daha karanlık ve yalnız bir hale geldi. Bir gün Ahmet, hocaya giderek başından geçenleri anlattı. Hoca, bu düğünün cinlerin düğünü olduğunu ve Ahmet'in onlarla bir anlaşma yaparak hayatını tehlikeye attığını söyledi. Tek çare, bu dünyadan vazgeçmek ve tamamen inzivaya çekilmekti. Ahmet, hocanın tavsiyesine uyarak köyden ayrıldı ve dağlarda, cinlerin bile uğramadığı bir yere yerleşti. Hayatının geri kalanını yalnızlık içinde geçirdi. Ama ne zaman geceleri ay ışığı altında bir düğün sesi duysa, o korkunç geceyi hatırlardı. Sonuç: Bu hikaye, insanların cinlerin dünyasına müdahale etmemeleri gerektiğini hatırlatır. Mardin ve çevresinde anlatılan bu hikayeler, cinlerin varlığını ciddiye almayanları bekleyen tehlikeleri gösterir. Ahmet, kendi dünyasında bir anda kendini cinlerin arasında bulmuş ve hayatı boyunca bu korkuyu yaşamıştır. Hikayelerimi beğendiysen kanalıma abone olarak videoları beğenerek bana destek verir misin?